Abo, ve süsler mi demişler? Annesi doğru mu? Tabii ki de doğru. Ne yapsın? Yani bizimki de dedi ki yani ne dedin oğlum söyle. Hemen. Sonra da böyle dedikten sonra annem de dedi ki ne yaptı bana böyle söylersin? Ben senin kaç yıllık böyle deyince de babam evden ayrıldı. Abo, bir şeyler mi demiş? Hii, bak çok ayıp ettiniz ha. Ne demiş, ne demiş? Bizim küçük torundan mı dinleyelim? Tabii küçük torun gelsin hadi. Gelsin gelsin. Selam. Geldim bak. Şöyle geçeyim ben. Sonra dedi ki şimdi de sonra da konu burada bitti bak. Yeter. Anne sen de çok ayıp etmişsin. Gidin lan defolun evimden. Tamam gidelim. Hadi kalk anne ya. Gidiyor. Ekbe sonunda. Kurtulduk şunlardan.